Söz veriyorum, boş bir zamanımda sizi dinleyeceğim küçük hanım.
Lütfen!
Şimdi buyurun.
Affet. Beni affet. Afet. Bana hayır derken sesin hiç titremedi. Cesedimi görünce tiril tiril titrersin. İnşallah. Metin. Alo, buyurun.
Orada mısın?
Hı, buradayım.
Hazır mısın öldürmeye?
Hı.
Hazırım.
Moralin iyi mi?
Hı. İyi. Çok iyi. Affedersiniz, siz kimsiniz?
Tanımadın mı? Azrail!
Hı? Vay! Vay be! Ne çabuk haber aldınız!
Saçmalama, pencerenin önünden ayrılma.
Niye? Pencerede ne işim var benim? Bende yükseklik korkusu vardır, aşağı bakamam.
Ne yapacağını unuttun mu? Salak!
Unutur muyum hiç? İntihar edeceğim.
İntihar mı edeceksin aptal? Görevini düşün!
Afetten başka kimseyi düşünemiyorum.
Afet mi? Adın ne senin?
Metin, 1942 İstanbul Aksaray doğumlu.
Kapat lan telefonu!
Baş üstüne, Azrail Bey.
Alo.
Sensin değil mi? Demin telefon karıştı da. Neyse, önemli değil. Odadan ayrılma. Galiba birkaç saate kadar Tilki Nihat'ı teslim edecekler. Anladın mı?
Anladım. Merak etmeyin.
Her yer karanlık. Pürünür o mevki, mağrip mi yoksa makber mi yara? Afet, bana bunu yapmayacaktın. Afet, yaktın beni. Ah! Mağrip mi yoksa makber mi yara? Hı?
<clears throat>